Demedim mi lan şaşkın? Spiderman'in son. Bekle beni Mustafa. Ecelin olacağım. Arkadaşlar, çok üzgünüm. Az önce videoyu izlediniz. Kimin kazandığını gördünüz. Lanet olası beyaz maskeli adam kazanmış. Üstüne bana tehdit mesajı atmış. Seni bitireceğim demiş. Oğlum ben de Mustafa Yiğit Yılmaz'sam illa ki seni bitireceğim. Bu videoda Spider-Man'i bulmaya çalışacağım. O Spider-Man'i öldüremez. Ona cesaret edemez. Çünkü onun kaldığı odayı yakacağımı illaki bilir. <sighs> Neyse. Şimdi Spider-Man'i bulmaya geçiyoruz. Işığı da açayım. Oğlum bu Spider-Man nereye koydu lan? Banyoda mısın? <laughs> Nerede lan bu Spider-Man? Nerede, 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 nerede? Burada yok. Bu kapının arkasına mı koydu? Burada da değil, burada da değil, burada da değil. Bir saniye lan. Neyse oraya en son gireceğim. Mutfağa bak. Burada mısın lan? Burada mısın? Neredesin lan? <laughs> Neredesin oğlum Spider-Man? Bismillah. Bismillah. Burada mısın? Aşağı aç. Oğlum bu Spider-Man nerede? Spider-Man nerede lan? Nerede lan bu? Nerede lan bu? Lan? O ayak ne oğlum? Lan! Lan! Lan Spider-Man! Lan! Lan! Ne oldu oğlum sana? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Oğlum ne yapmış lan bu? Ölmemişsindir inşallah, ölmemişsindir. İnşallah. Lan! Lan! Lan gözü kapalı ölmüş lan, ölmüş lan. Lan uyan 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 lan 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 lan, ölmüş lan, ölmüş ölmüş. Doktora götürmem lazım, bunu kucağıma almam lazım. Bir saniye, bir saniye, kamerayı şöyle koy, kamerayı şöyle koy. Gel kucağıma gel, kucağıma gel. Of. Arkadaşlar, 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 Allah'ım. Lan çok ağır lan bu, çok ağır lan bu. Oğlum bu çok ağır lan. Öldüm mü lan, öldüm mü lan, öldüm mü lan, öldüm mü lan, öldüm mü? Öldüm mü lan, öldüm mü lan? Arkadaşlar, arkadaşlar. Oğlum ne olmuş lan buna? Ne olmuş lan? Ne olmuş lan buna? Arkadaşlar.
Anı sonunda buldum, sonunda buldum, sonunda buldum, son. Nefesim. Ne oluyor lan, yine sesler geliyor lan. Oğlum, oğlum öldüm mü? Ölme lan, ölme lan. Lan ölme oğlum lan. Arkadaşlar ben şimdi doktor bulup geliyorum. Beyefendi iyi misiniz beyefendi? Dur dur dur, önümü açmam lazım. Arkadaşlar doktor da gördünüz. Doktor tedavi etti. Doktorla konuşma yaptım. İnşallah düzelir. Geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum.